Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu katıldığı Bulgari davetinden yepyeni bir video geldi ve tabii ben de Yalı Çapkını sevenler için hemen paylaşmak istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.